Inbox dedim, şimdi okuyorum hepinize ilk maddeyi. Hiphop ruhuma güç ve de bir can verir, ruhu geliştir azneni, beceremiyorsan bırak yoksa infaz gelir. Kafanı sağa sola sallarsan daha kolay. Ritmi hisset hadi, in piste bekle, yapacağız biz. Sallarsan daha kolay. Teşekkürler. Yapışmış maskesi ama saklayamaz öyle kart sesi. Her yıl sonu karnesi, kötü gelince azarlar annesi. Hep diyorum ki hardcore fantezi, mikrofonuma davran daha nezih. Her şarkıda bir şey bul daha yeni, olmalı bir rapçi popçudan daha zeki. Yeni klip, yeni ritim, yeni koy tazesi, kapa bizimle yarışamaz soy faresi. Sadece Bob Marley müzik kültürü yok, baba boktan rapi rap. Aman be yapıyorum ayı. Misin?